Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kameraman çek ee, parkur yapacağız. Bakın size kısaca parkuru anlatıyorum. Bunların üzerinden geçme. Ondan sonracıma bunları küçükten büyüğe doğru, yani büyükten küçüğe doğru şey yapma, dizme. Burada taş var. Bu taşı onun içine atma. Bu sopanın üstünde dengede durma. Bunları kule yaparak, yani bu tahta zeminin üstünde bunları kule yapmak. Sonra burada taşlar var. Çek kameraman. O taşları o şeyin içine atacağız. Siyah kabın içine atacağız. Oradan gelip bir daha bu lastikleri o lastiklerin üstüne koyacağız. Bakalım bunu beş dakikada yapabilecek miyiz arkadaşlar? Benim için bayağı zor olacak. Ama bunu yapmalıyım. beş dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen açıyoruz şeyimizi.
Başladı.
Hemen gidelim. beş dakika var değil mi kamera? Evet. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fayans. Girdi bu. Bu girdi. Heh, şimdi buna geldik. Buna en altı bu. En üstte bu. Bir tık üstte bu. En üstte de bu. Dizdim. Şimdi dört tane taşımız var. Hoppa. Gitmedi. Gitmedi. Bir tanesini soksam yetiyor mu? Gitmedi. Arkadaşlar girmiyor, gördüğünüz gibi çok zor. Bunu hayatta hiç kimse yapamaz. Arkadaşlar girmiyor, girmiyor, girmiyor. Son kez deniyorum. Git git, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Kaç dakika kaldı kamera? Kameraman?
bir dakika yirmi beş saniye.
Ne? Arkadaşlar girdi sayılım ya. Girmiyor. Şimdi lastiklere geçiyorum. Lastikler burada orijinal. Oh.
At. At. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kameraman çek. Yapamadık. Ama can
üç, üç dakikam var daha.
canınız sağ olsun. Ama bir daha deniyorum. Bu sefer belki olur. Şans. Yanından bile geçmiyor. Girdi sayalım onu. İçine girdi çıktı. Ya ama.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Gene olduğu gibi babaannemin evindeyiz. Kaç dakika kaldı kameraman?
iki dakika kırk beş saniye geçti.
Olmuyor. Yapamadım. Öyle. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar.